AK Parti Altıeylül İlçe Kadın Kolları tarafından Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde aşure dağıtıldı. Aşure dağıtım organizasyonuna AK Parti Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu, İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir, Gençlik Kolları Başkanı Zafer Dağarcıkoğlu, Altıeylül İlçe Başkanı Hasan Şafak, Kadın Kolları Başkanı Yasemin Akkul'un yanı sıra Altıeylül İlçesi aday adayları da katıldı. Dualarla başlayan aşure dağıtımına mahalle sakinleri de oldukça ilgi gösterdi.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin.
Duanın ardından AK Partililer sırasıyla mahalle sakinlerine elleriyle kepçe kepçe aşure dağıttı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ver bakalım. Kime veriyoruz?
Bu da diyetli birine başladı.
Niye?
İki mahalleye yeter, öyle verirseniz yani.
Az mı?
Biz dedik ki başkanların
Ama şey tutmuyor. Sıcak. Sıcak. Sıcak.